Başına kar mı yağmış var kutun başına, kurban olan toprağına, taşına, taşına, taşına aman. Kurban olan toprağına, taşına, taşına, taşına aman. Henüz girmiş 13-14 yaşına, henüz girmiş 13-14 yaşına. Küçük yaşta bir yar sevdim, oy nenni, oy nenni.
Bu video daha çok.
Oy nenni nenni. Küçük yaşta bir yar sevdim, oy nenni, oy nenni.
Hadi hep beraber. Hep birlikte henüz girmiş. Hadi.
Henüz girmiş 13-14 yaşına, henüz girmiş 13-14 yaşına. Küçük yaşta bir yar sevdim, oy nenni, oy nenni, oy nenni nenni. O yarın kaşı gözü sürmeli, sürmeli, sürmeli aman. Her zaman her yere gider, ne yağmur ne çamur dinler. Severse gönülden sever, bu alemde milliyetçiler. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay lay lay.